Evet sevgili izleyiciler, burada ne yapıyoruz? Burada aslında çok önemli bir şey yapıyoruz. Simsarların insafına terk edilen bu topraklarda üretimin yeniden modellenmesi adına bir hikaye yazmaya çalışıyoruz. Bundan rahatsız olanlar olacaktır. Buna karşı çıkanlar olacaktır. Hayallerimiz var. Bu topraklar yeniden üretmeli. Yeniden kırlardaki nüfus %6'dan %40'lara, 50'lere çıkmalı. Kırlardan kentlere göç engellenmeli. Tabii geri dönen, kıra geri dönen insan gücünün de, insanların da yeniden üretmesinin yolları, metotları bulunmalı. İşte bu yaptığımız şey de onlardan bir tanesi. Yani üretimin bu topraklarda yeniden modellenebilmesi için yeni projeler hayata geçirmek gerekiyor. Diyorlar ya şimdi ve öyle topraklar bölünüyor, topraklar küçülüyor ve artık üretim yapacak alan kalmadı. Ama yeni metotlar geliştirilebilir mi kardeşim? Geliştirilebilir. İşte bizimki gibi butik projelerle, yani bir dönümlük, iki dönümlük alanlarda 50-60 koyun, 150-200 tavuk ve iki tane de inek bakarak bir üretim sağlayabilirsiniz. Koyun bereketli bir hayvan. Ülke bir gıda krizine doğru hızla ilerlerken, daha doğrusu dünya bir gıda krizine, su krizine doğru ilerliyor ve küresel sermaye her türlü üretim aracını kâra dönüştürmek için, üretim aygıtını kâra dönüştürmek için köylünün elindeki toprakları, köylünün tek üretim aracı olan toprakları ele geçirmeye ve bunun akabinde de bu bölgelerde, tüm bölgelerde, tüm dünyada bunu yapıyor. Yeraltı, yerüstü kaynaklarını, zenginliklerini, bu toprağın üstünde altında ne varsa alıp götürmek için sistematik bir saldırı halinde küresel sermaye tüm dünyada. Ve akabinde tabii endüstriyel tarım diyecekler, endüstriyel hayvancılık diyecekler. Bu ülkenin İnsanlarının sadece bir fabrika işçisi, bir köle, üretmeyen, mülkiyetsiz insanlar haline dönüştürecekler. İnsan aynı zamanda onların sisteminde müşteri. Tabii bu ürettiklerini kime satacaklar? Halka satacaklar. Kölelere ürettirecekler ve kölelere satacaklar. Ve üzerinden büyük servetler, kazançlar elde edecekler. Peki köleler ne yapmalı? Yeni bir Spartaküs doğar mı? Yeni bir Atatürk gelir mi? Onu mu bekleyecekler? Yoksa bu itlaf hareketlerinin, bu toprakları ıssızlaştırma ve toprakları üretimden kopartarak aynı zamanda simsarlar vasıtasıyla insanların ellerinde son kalan toprakları da alarak ilerleyen süreçte kendi işletmelerinin, kendi madenlerinin bir parçası haline getirmek istiyorlar. Aynı zamanda da kırda nüfusun azalmasıyla birlikte ve yaş ortalamasında 50-60 olması sonucunda kırları savunacak hiç kimsenin kalmamasını amaçlıyorlar. İşte bu minvalde yeni projeler üretmek, toprakların yeniden üretir hale gelmesi için de birileri çıkıp yeniden üretsin diyoruz. Kırlarda nüfus yeniden gençleşsin diyoruz. İşte böyle bahsettiğim gibi butik projelerle aslında kırlarda üretimi yeniden canlandırmak mümkün. Dedim ya, elbette karşı çıkacak olan bağnazlar, gericiler olacaktır bu projelere. Ama şu bir gerçektir. Bu ülkenin kurtuluşu yeniden gıda bağımsızlığına, yeniden kendi kendine yeten ülkeler arasında olma zorunluluğuna bağlıdır. Gıdasını kendisi üretemeyen ülkeler sömürge olmaktan asla kurtulamazlar. Dediğim gibi bu projelerle, yani 150-200 tavuk, 50 tane koyun ile 2 tane inek ile bir dönümlük bir alanda üretimi yeniden modellemek mümkün. Tüm bunlar nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor? Aslında devletin vermiş olduğu teşvikleri takip etmek gerekiyor. Aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye'de hiçbir yerde olmayan desteklemelerini verdiğini görüyoruz. Hem projelere, hem tarıma, hem hayvancılığa çok ciddi destekler verdiğini görüyoruz. Bunlardan faydalanmak isteyenler Vardır, olabilir ve faydalanmalılar zaten. Projeler de onun için yapılıyor. İşte bu yaştan sonra bir yer kiralayıp insanlara örnek olsun diye bir pilot proje gerçekleştirmek istedik. Yani bu topraklarda üretimin yeniden modellenmesinin farklı yöntemleri var. Kooperatifçilik, kolektif üretim ayrı bir model. Böyle bu şekilde butik üretim yöntemleri de ayrı bir model olarak geliştirilebilir. Kent insanları kırlara özlemle bakıyor, kırda yaşamak istiyor ve bir takım insanlar da gelip kıra yerleşiyorlar. Fakat bu yerleşen insanların %99'u üretim yapmıyor. İnsanları üretime yönlendirecek aslında pek çok desteklemeler de var. Belediyelerin, özellikle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin hem kadın girişimcilere hem de kooperatiflere Türkiye'de hiçbir belediyenin yapmadığı kadar büyük desteklemeler var. Yeter ki sen üretmek iste. Yeter ki bir proje geliştir ve yeter ki sen niyetinde samimi ol. Bu samimiyetle, bu azimle yola çıktığın zaman evet, kervan yolda düzülüyor ve bu süreçte işte benim de yaptığım gibi 7 koyunla başlayıp bugün 1,5 senede 50 koyuna ulaşmak da mümkün. 50'yi de aşacak, hatta daha doğuracak olanlar var. 7 koyunla başladım ama 7 ay sonra 20 koyun oldu. Yem kredisi çektim faizsiz Ziraat Bankası'ndan ve 10 koyun daha aldım. Akabinde bugün 50 koyuna ulaştım. Yani şimdi ne yapacağız peki? Sadece koyun mu üreteceğiz? Hayır. Peynir yapacağız. Kavurma yapacağız. Proje her geçen gün gelişecek, büyüyecek ve bir de bakacağız ki 2 tane de inek almışız, tereyağı yapacağız. Ve organik yumurta üretiyoruz zaten. Tavukları alıyorsunuz, organik yumurta üretebiliyorsunuz. Bugün köy bakkallarında çiftlik yumurtası satılırken, ki bu utanç verici bir durumdur, bu kentin insanların organik gıdaya, organik yumurtaya, organik peynire, organik tereyağına ihtiyacı var ve bu ihtiyacı da ne bir kişi karşılayabilir ne 100 kişi karşılayabilir. O halde ne yapmalı? İşte bizim bu yaptığımız gibi küçük alanlarda butik projeler. Her köyde 10 kişinin yaptığını düşünürseniz bir köyde en az 500 koyun olur. 500 anaç koyunla her 7 ayda bir 700-800 kuzu elde edilir. Ve bu koyunlardan dünya kadar peynir elde edilir. Bir düşünün, Kocaeli'nin her köyünde en az 500 koyun olursa bu kentin ne et ihtiyacı kalır ne süt ihtiyacı kalır. Müthiş bir üretim olur ve insanlar hem sağlıklı hem de ucuz gıdaya direkt ulaşabilir. Efendim yem pahalı, efendim girdiler yüksek, doğru. O halde ne yapmak lazım? O halde mamul hale getireceksin ürünlerini. Yani kasaba et olarak satma kardeşim. Kooperatifsen bir kasap dükkanı aç kentte. Etini direkt halka sat. Böyle butik işletmen varsa kardeşim kavurma yap. Kasaba kestirme. Kavurma yap, insanlara organik doğal kavurma olarak sat. Köy peyniri yani koyun peyniri üret, insanlara direkt olarak sat. Kocaeli Büyükşehir'in bu konuda çok büyük desteklemeleri var demiştim. Kooperatiflere kent merkezlerinde satış yeri dahi gösteriyor. Yani sen ürettiğin ürünü kent merkezinde gösterdikleri yerde kalıcı olarak satış yapabileceğin bir kapalı mekanda ürünlerini halka satabileceksin, arz edebileceksin. Direkt üreticiden tüketiciye. Dedim ya, kooperatiflere çok büyük desteklemeler var. Senenin belli dönemlerinde bunlar açılıyor ve kooperatifler, özellikle kadın kooperatifleri bundan faydalanmalı. Bu kentte üretim dediğim gibi yeniden modellenmeli. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın diyor ki gıda bir milli güvenlik meselesidir. Ve Tahir Büyükakın bu kentte çiftçilik yapan insanlara bugüne kadar en büyük desteği veren belediye başkanıdır Türkiye'de. Bu ileriyi görmekle alakalı bir şey. Bu siyasetin üstünde bir konu. Yani şu partili bu partili olmak değil mesele. Mesele memleketin gelecekte karşılaşacağı en büyük sorun, gıda sorunu. İnsanların açlıkla karşı karşıya kalma tehlikesine karşı Tedbir alan yöneticiler iyi bir şey yapıyor demektir kardeşim. Yerel yönetim farklı bir şey, genel yönetim farklı bir şey ve kaldı ki bugün bu önlemleri alan, çiftçiye, üretime destek olan insana da ancak teşekkür edilir. O nedenle bütün hepimizin yurttaş olarak üzerine düşen görev bu projeleri geliştirmek, yaygınlaştırmak ve gelecekte yaşanacak olan bu krizlere kentimizi, ülkemizi hazırlamak. Sorumluluk hissediyorsanız bunu yaparsınız. Sorumluluk hissetmezseniz aman herkesin başına gelen benim de başıma gelir derseniz o zaman bu ülke hep böyle söyleyenler yüzünden felaketlere sürüklenmedi mi? Yapılacak şey ömrümüzün son kalan kısmında ülkemizin ve halkımızın gelecekte açlıkla karşı karşıya kalmaması için böyle projeler üretmek ve bu memlekete faydalı olmak zorundayız. Dedim ya, bu meseleler siyaset üstü meselelerdir. İyi şeyler yapan iyi insanların yanında olmak lazım, destek vermek lazım. Kötü insan kötüdür, iyi insan iyidir. Herhangi bir partiye iyilik tapulanmamıştır. Herhangi bir siyasi görüşe iyilik tapulanmamıştır. İyilik evrenseldir, kötülük de evrenseldir. Kötüysen kötüsündür kardeşim, iftiracıysan iftiracısındır, İyi isen de iyisindir kardeşim. İyi işler yaparsın, kötüler iftira atar, iyiler de bu memleket için emek harcar, bu memleket için endişe duyar, gelecekte karşılaşacağı sorunlara çözüm arar. Bu böyledir. O nedenle üretmek zorundayız ve ürettiğimizle halkımızın sağlıklı gıdaya ulaşmasını sağlamak zorundayız. Gıda bir milli güvenlik meselesidir. Bunu unutmayın ve siyaset üstü bir konudur.